Topladım. Ben de topladım. Neyse hadi yarın abla yemek yapalım. Ben sıkıldım. Tamam. 5 dakika sıkıldıysa. Neyse. Geçelim yemeğe hadi. Gel. Ne yapacağız abla? Sen şimdi biz bunun hamurunu yoğur. Tamam mı? Buradan çıkaralım, çıkaralım, şöyle kalsın. Sen şimdi bunların hamurlarını yoğur. Hamurunu yoğurmuştum, mayalanmış. Böyle düzeltelim. Ha? Ben bunları böyle yaptım zaten. Ben kesmiştim, koymuştum. Şimdi ben keseceğim. Tamam mı? Sen bana bak. Abla ben susadım, bana su verir misin? Tamam mı? Ben vereyim ben sana suyu. Hı. Ben de susadım. Neyse hadi ben yemeğe geçiyorum. Sana doğrayacağım, sana vereyim. Sen de şey yap, düzle oraya, tamam mı? Tamam abla, olur. Sen gözüne kaçabilir. Tamam, ben bu tarafta oyuncaklarla oynayacağım. Sonra gelirim ben. Ay sıkıldım ya. Abla doğru mı? Doğru kardeşim. Birazdan gelebilirsin. Ben sana gel derim zaten. Kandırmazsın değil mi abla? Kandırmazsın. Kız ben seni niye kandırayım? Kandırmam tabii ki. Yarısını alalım. Çünkü yarısını salataya koyacağız. Sonra birazcık şunlardan doğrayalım. Şunu doğrayalım. Birazcık ekleyelim. Biz ekleriz. Güzel oluyor. Birazcık şuradan mantar koyalım. Mantarımız olur. Mantar koyalım birazcık. Mantar. Birazcık da domates. Domates koyalım. Domates falan koyalım buraya. Sonra böyle koyalım. Gelebilirsin. Tamam. Ben burada bunları düzenleyeceğim. Çok güzel olacak. Bir parçası ekmeği ne oldu böyle? Güzel oldu. Şimdi ben bunları böyle koydum. Artık ben düzenledim. Tamam kardeşim, sen şimdi gelebilirsin. Ben ona yemek yapacaktım. Ama sen git onu fırına koy. Sen biliyorsun fırını. Tamam, ben fırına koyacağım. Sonra izleyip sonra yardım etmeye devam edelim. Değil mi? Evet kardeşim, edeceksin, edeceksin. Ben fırına koymaya gidiyorum. Hı, koydum. Geldim. Şimdi ben yağ koyacağım. Al sen koy bakalım. Yağı birazcık koy. Tamam abla, çok eğlenceli yağ koymak. Heh, koydum. <laughs> Koyalım ya. Şimdi ocağı yakalım.
Şişeleri alayım. Kardeşim buradan şişeleri de aldım ben. Bunlar kalsın burada. Çok güzel şişelerimiz var böyle. Şimdi etini de pişiriyorum ben. Burada yağımız ve suyumuz kaynadı şimdi. Kardeşim gel sen bana karıştırır mısın? Tabii ki karıştırırım. Çok eğlenceli karıştırmak. Karıştırmayı çok severim. Ben çok seviyorum karıştırmayı çocuk. Çok severim ben. Yağımızı koyalım ilk önce. İçine çok az yağ koyacağım. Çok çok az. Orada birazcık. Dökelim şöyle. Abla bu çok güzel kokuyor ya. Evet kardeşim ama bildiğin yağlardan değil tabii. Çok güzel bir yağ. Güzel kokuyor belli. Hı. Şöyle kavuralım. Abla etleri verebilirsin. Tamam kardeşim hemen tek tek veriyorum. Şöyle tiftikleyeyim ben bunları. Böyle. Tiftikleyeyim. Tabağa atalım. Sonra suyun yanına atayım. Kardeşim dikkat et yağ sıçramasın. Sıçramaz abla merak etme ben dikkatliyim bu konuda. Tamam kardeşim dikkat et. Abla açılır mısın ya? Tutmuş. Hı? Çok güzel oldu. Hı? Ben bunları kavururken sen de hazırla. Tamam mı? Yemekleri hazırla beğenirsin arkadaşım. Beğenir beğenir. Sen yokken geliyordu. Seninle oynuyorduk. Ne güzel. Senin yüzünden dışarı çıkamıyordum. Neyse abla ya. Ben büyüdüm zaten. Bu yarısı kalsın bunu. Ben tiftikleyeyim. Şuna koyalım. Alalım. Şunu böyle çıkartalım.
Bunu koyduk. Çok güzel. Salata da yapacağım ben şimdi. Bunları da koyalım. Hadi kardeşim. Ben koyacağım, tamam mı? Tamam ben sen koy, ben kavruluyorum zaten. Kavurma mı yapıyoruz abla? Tabii ki de kavurma yapıyoruz kardeşim, ne yapacağız? Şimdi ben salatayı hazırlıyorum. Sen de onu kavuruyorum, tamam mı? Yanına çok güzel bir salata yapıyorum. Koydum. Birazcık şundan koyalım. Bunu da koyalım. Birazcık biber koyalım. Biber güzel gider. Biber koyalım. Salatamız burada kalsın yapmak gibi. Ben hemen şeye bakıyorum. Pizzaya. Pizza pişmiş, birazcık dinlensin, sonra bir daha atarız sonra. Yanmasın. Birazcık dursun burada. Abla çok güzel koktu pizza. Evet, sen hızlı yiyeceksin ya, yersin. Çok güzel. Birazcık daha yağ koyalım. Yağ koyduktan sonra su koyalım. Abla suyu koyayım mı? Koy kardeşim. Daha koy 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 koy. Koydum abla iyice. Şimdi böyle ağzını kapatalım. Bunu böyle kavralım. Kapatalım. Evet kardeşim, aferin. Biliyorsun sen bu işi. Biliyorum tabii abla. Birazcık. Şimdi meyve tabağı hazırlıyorum. Meyve tabağı mı? Meyve tabağı yiyecek var. Evet. Meyve tabağı hazırlıyorum. Güzel meyve yeriz. Değil mi? Ay abla, meyve tabağını çok severim ben. Ben de severim kardeşim. Bakalım. Çok güzel koktu, karıştıralım. Şöyle. Kapatalım bir de. Ama kardeşim yavaş alalım. Tamam hatta.
Misafirimiz nerede kaldı?
Misafirimiz gelecek. O yolda çünkü. Birazcık uzak olduğu için birazcık geç geliyor. Neyse, iki tane tabak hazırlarım. Aslında iki tane hazırlasana. Tamam kardeşim. Bu pişti zaten. Tamam, alalım. Yıkayalım.
Güzel pişirelim. Çok güzel pişti. Ama çok güzel koktu ya burası. Şimdi birazcık salça koyacağız. Biraz salça koyuyoruz.